Merhaba, Nöro Dönüşüm'den ben Esra Çeşmeci. Hepinize iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Bugüne kadar konuştuğum, bahsettiğim konuyu biraz daha netleştirmek istiyorum. Çünkü söylediklerim havalarda uçuşup tam yerine oturmadı. Gelen sorulardan, danışanlardan bunları alıyorum. Şöyle netleştirelim. Ne fizik bedenimiz, ne de organlarımız, ne de yaşadığımız hayat bağımsız, boşlukta dönenmiyor. Zihnimiz tarafından organlarımız çalışıyor ve zihnimiz o alt beyin için ne demiştik? Gayet ilkel bir beyin ve ne yapıyordu? İlkel bir tarafı var. Ne yapıyordu? Bizi hayatta tutmak adına çalışıyordu. Bütün organlarımızı çalıştıran o. Ve bizim duygulanımlarımızla savaş, kaç ya da don, ölü taklidi yap. Survivor modunda çalışıyor çünkü. Ve organlarınızı ne yapıyor? Buna göre kalp atışını hızlandırıyor, böbrekleri işte stres altındaysanız kortizol salgılatıyor. Bir sürü bir sürü sindirim sisteminizde, kan hücrelerinizde aldığınız bir telefonla bütün kan değerleriniz, tansiyonunuz, her şey değişir. Değil mi? Bunu yapan ne? Bu alt beynimiz. Niye? Survivor modda. Çünkü bizi hayatta tutmak adına çalışıyor. Yani hiçbir şey boşlukta değil. O zaman o duygulanımlar nereden geliyor? Düşüncelerimizle bağlantılı olarak o duygulanımlar oluşuyor. Fizik bedenimiz de aynı şekilde. İskelet sistemimiz birbiriyle bağlantılıdır. Bir zincirin halkaları gibi düşünün. Belinizde bir problem varsa yavaş yavaş dizinizde, çünkü basış şekliniz, oturuş, kalkışınız dizinizde, dizinizden de ayak bileğinize, ayaklarınızda problem hissetmeye başlarsınız. Bu çok normaldir. Ya da bütün sırtınız yukarıya doğru etkilenir. Neden? İskelet sistemi bir zincir halinde bağlıdır birbirine. Masa başı çalışanıyım, işte oturmam bozuk, bir takım şeyler söyleniyor bu konuda. Ben de 9 saat, yaklaşık 9-10 saat masa başında, laptopta, Zoom üzerinden danışanlarımla çalışıyorum. Geri kalan zamanlarda birebir çalıştıklarım var ama çok daha az uzunluklu, yani uzun saat olarak masa başında çalışıyorum. Ama burada duruşum, yaptığım hareketler, oradaki farkındalığım, kendimi yakalamam, çok uzun sürdürmemem, o duygu ve düşünceyi, neredeyim, ne yapıyorum, şu ana dönmeye çalışmam, en azından anahtar kelimeyi söyleyeyim. Soru sormak sizi şu ana getirir ve şu anda olmaksa o 5 saniye önceki yaşadığınız duygudan sizi çıkartır. Çünkü o anda o duygu yoktur aslında. Bir kendinize getirmedir. Bu uzun sürmediği zaman, o duygulanımlarda kalmak uzun sürmediği zaman size zarar vermiyor. Duygulanım derken, nötrleştirelim derken önce bir duygusuz, duygusuz hayat mı olur falan dendi. Ben bize zarar veren, istemediğimiz, istemsizce yaptığımız, mutlu olmadığımız, yaşam koçluğu yapıyorum, ben mutlu değilim, işimi değiştirmek istiyorum, işte kendimi iyi hissetmiyorum. Bunlarla karşılaşıyorum. Bunlar ne? Yani aman sıkı sıkıya sarıl ve bu duygulara sahip çık diyebileceğimiz şeyler değil. Tabii ki bunlardan kurtulmamız gerekiyor ve bunları sürdürmememiz gerekiyor. Sevdiğin, istediğin şeyi yap, akışta ol. O zaman her şey zaten çok güzel ve hayatından memnunsun, sağlıklısın. Eğer bir problem olursa çabuk iyileşiyor, çabuk geçiyor, uzun süreli kalmıyorsa özgürsün. Ama istemediğin şeyi yaşıyorsan orada bir problem var demektir. Bahsettiğim şey aslında bu. Sizi zedeleyen, sıkan, üzen bir şey varsa bunu sürdürmenin bir manası yok. Ya da bir şeyi çok abartıp gerçeğini görmeyip hayal kırıklığına uğramak. Bir şeye çok çok iyi demek de çok normal bir şey değil. Çünkü her iyinin mutlaka negatif bir tarafı var. Her negatifin de mutlaka iyi bir tarafı var. Yani kendini kandırmamak, gerçekçi olmak, böyleyken bu gerçekçilikte hoşlanabilmek, sevebilmek, tat alabilmek, o zaman zaten hastalanmıyoruz. Oturduğunuz yerde yapabileceğiniz hareketler de var. Birazdan küçük bir video çekeceğim bunun için. Daha evvel sırt için çekmiştim ama şimdi bir tık daha farklı. Masa başında çalışıyorsanız çok küçük, çok zamanınızı almayacak, kısa kısa yapacağınız şeylerle sırtınızda oluşan kamburları, ağrıları, o stresleri, kasılmaları gevşetecek şeyler yapacağız. Ama bütün bunlar, istediğiniz kadar bunları yapın, gevşetin. Bütüncül olarak bakmak lazım. Hani bahsettim ya en başta, boşlukta dönen hiçbir şey yok diye.
Düşüncelerinizi değiştirmezseniz, değiştirmek nasıl? En kolay yolu söylüyorum. Şu anda nasılım? Şu anda bunu niye yapıyorum? Şu anda ne hissediyorum? Bırak, hep şuna gidiyor. İşte ben şöyleydim, dim dum dili geçmiş zamandan bahsetmiyorum. Şu anda. Şu anda. İşte ya çok fena yağmur yağarsa, yağmıyor, iyi. Belki de çiseleyecek, geçip gidecek. Yağarsa düşünürüm. Yağmadan belki de hiç olmayacak bir şey için böyle bir stres yaşıyorum. Sonra yağmur yağınca da bu stresi yaşıyorum. Sonra bunun etkisi altında sürekli yağmura karşı bir kötü hisler besliyorum. Ve ben hayatımı yaşayamıyorum. Sürekli yağmur korkusunu yaşıyorum gibi. Komik geldi değil mi size? Yağmur olduğu için komik geldi. Ama danışanlarımdan yemek yemeyle ilgili yiyorum ama niye yiyorum bilmiyorum. Sor. Sor. Şu anda karnım aç mı? Eğer sistemi bilirsen, bilgi çok önemli bir şey. Hücrelerin ihtiyacı var gıdaya. Başka bir şeye ihtiyacımız yok böyle hopur hopur yemeye. Orada yediğimiz şey bizim doldurduğumuz yer midemiz değil. Belli duygulanımlarla yiyoruz. Veya öfkeliyiz, kızgınız veya küçücük zamanında çocukluğunuzda, ergenliğinizde söylenmiş bir laf veya hoşa gidecek bir şey, illa travma olması gerekmiyor. O bir kod ve sürekli onunla çalışıyorsun. Ben de diyorum ki tek tek bunları bireysel gelen danışanlarımla bunları bulup çıkartıp bunlar üzerinde tek tek çalışabiliyoruz. Ama sizler de anda kalarak, şu anda kalarak, sorarak, niye canım istiyor mu? Sor. Şu anda sustur, zihnini sustur. Geçmişi düşünme, gelecekle alakalı düşünme. Şu anda verdiğin cevap ne? İşte o. Bunu yaparsak yüklerimizden kurtulacağız. Ve daha özgürleşeceğiz. Özgür adımlar atabileceğiz. Bu yemekle ilgili olabilir. Bu hayatınızda vereceğiniz kararlarla ilgili olabilir. Bu işinizle alakalı olabilir. Bu özel ilişkinizle alakalı olabilir.
Şöyle bir şey var, sürekli şikayet ediyoruz. Şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne, işte hayat zor. Tek tuşla telefona basıyorsun, sipariş veriyorsun. İnanılmaz bir teknoloji. Ve hepimiz bu teknolojik aletleri almak adına deliler gibi çalışıyoruz. Deliler gibi para harcıyoruz. Ve bir türlü hayatımız kolaylaşmıyor. Ve hala hep zor. Hiç düşündünüz mü? Eskiden çalı süpürgesiyle evimizi süpürürdük. Sonra gırgırlar çıktı. Sonra elektrik süpürgeleri, sonra hiç dışarıya toz vermeyen toz emiciler, havadaki tozu kapan, havayı temizleyen. Ve bizim işimiz ev hanımlarının bitmiyor. Hala bitmiyor. Hiç düşündünüz mü? Neden? Bu kadar şey ilerledi. Deliler gibi bunlara para harcıyoruz. Bunun için çalışıyoruz ve yine iş bitmiyor. Sizce bir gariplik yok mu? Ya da İstanbul'dasınız, İstanbul'da yaşıyorsunuz ama sürekli trafikten şikayet ediyorsunuz. Arabasız gidilecek yere arabamda gideyim, o konfor alanından çıkmak istemiyorum diyorsunuz. Bu arada o konfor alanından çıkmadığınız için hiç yürümüyorsunuz. Hareketsiz kalıyorsunuz. Trigliseritiniz yükseliyor, kolesterolünüz yükseliyor, bir takım problemler, işte ayak bilekleriniz, ayağınız, dolaşımınız, her şeyiniz kötüye gidiyor. Ve sonra İstanbul'un trafiğinden şikayet ediyoruz. Araba alırken en büyüğünü, en genişini, en gösterişlisini seçmeye çalışıyoruz. Sonra bu ne sokak işte geçilmiyor, şurada şu kadar sıkıştım, burada bu kadar kaldım. Ben ne yapıyorum diye soruyor muyuz? Bir kişinin, iki kişinin sormasıyla bu iş hallolmayacak. Bizi kimse kurtarmayacak. Biz kendi kendimizi kurtarabiliriz. Sürekli kurtarıcı arıyoruz. Hatta siyasetle ilgilenmiyorum ama oradan bir örnek vereceğim. Konumuz siyaset değil. Kim olabilir? Kim? Başka kim olabilir? Sürekli herkes bu soruyu soruyor. Birisinin olmasına gerek yok. Kendi kendimizi kurtaracak olan biziz. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü gördü ki insanoğlu birilerinin yaptığı bir şeylerle kurtulmuyoruz, mutlu olmuyoruz. Hayatımız kolaylaşmıyor. Kim kolaylaştıracak? Nasıl mutlu olacaksın?
Toplu halde bunu yapabiliriz. Herkes bunun farkında olsa, herkes bu bilinçte olsa tümüyle bunu yapabiliriz. Neden mutsuz olduğun bir şeyi yaşıyorsun? Neden seni mutsuz eden şeyleri yapıyorsun diye. Ama öyle ama yapma. Yapıp yapmamak senin elinde. Alıp almamak senin elinde. Ne yapıyorsun otomatiğe bağlamış robot gibi? İşte bütün hayatımız böyle geçiyor. Bunu zaten kolektifte düzeltmemiz gerekiyor. Gördüğümüzü taklit ediyoruz, copy paste, yapıştırıyoruz, sürekli yapıyoruz, sürekli yapıyoruz. Ben de diyorum ki zihinde kalın, bir sorun. Neden? Aç mıyım? İstiyor muyum? Ne hissediyorum? Hissettiğiniz o anda kalbinizde gelen iyi, yapma o zaman. İyi hissetmedim ama yapıyorum falan. Bir yapma, bir dur. Hiçbir şey için son değil. Korkulacak bir şey yok. Ya da o içine anlık gelen korkunun da geçmişten gelen bir kodu olabilir belki. Şöyle bir nefes al. Etrafına bak, bir daha sor kendine. Çünkü bütün düşüncelerimiz eski kayıtlardan referans alıyor o anda. Ona göre hareket ediyoruz. Düşüncelerimizde eski kodlarımızdan alıyoruz o referansları. Onun için bütüncül bakıyorum. Yemeyle ilgili problemimiz, fiziksel problemlerimiz. Belki şimdi biraz daha net oturmuştur. Onun için zihinde kalın. Size iyi gelen şeyleri zaten yapın, sorun yok. Ama çok iyi geldi, harika, harika, harika. Bir gün, aa hiç beklemiyordum ondan böyle bir şey. Bunu yapmayın, hiçbir şeyi çok abartmanıza gerek yok. Her şeyin içinde negatif de var, pozitif de var. Gerçekçi olarak onu bayılın, sevin. Negatif taraflarını da görerek bayılıp seversen problem yok istersen. Belki biraz daha netleşti diye düşünüyorum. Ama tabii ki bunu netleştirecek olan sizsiniz. Zihninizi kullanacak olan sizsiniz. Düşünecek olan, buna enerji harcayacak, buna zaman ayıracak olan sizsiniz. Kimse sizin adınıza hiçbir şey yapamaz. Onun için bir kurtarıcı arıyoruz ya, kurtarıcı da biziz. Her birimiz düşünmeye başlar. Her birimiz neden böyle hissettiğinin doğru düzgün cevabını verebilir hale gelirsek, toplu halde insanlık adına zaten başka bir yere doğru evrileceğiz. Her şey çok daha rahatlayacak. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İyi düşünceler.